Arkadaşlar Monorail'e geldim. Şimdi New York, New York'a gideceğim. Ondan sonra en son Fremont Street'e gideceğim. Burada isterseniz elektronik ticket alabiliyorsunuz. Uygulamasını yükleyip biraz daha ucuz. İsterseniz de eğer makinelerden böyle ticket alabiliyorsunuz. Yalnız şu iki makina, şu zaten çalışmıyor. Şu iki makina cash kabul etmiyor. Sadece şu kabul etti. Tabii siz geldiğinizde öyle mi olur, nasıl olur bilmiyorum artık bunu. Burada da ilginç bir şey var. Ben bunu bir yerde daha görmüştüm. Powerbank şarj cihazı. Bunu isterseniz buradan alıyorsunuz. İstasyonları var. Uygulamasında yazıyor büyük ihtimalle. 30 dakikası 3 dolardan başlıyor. Eğer böyle acil şarja ihtiyacınız olursa. Şimdi aldığımız ticket'ımızı şuraya sokmak suretiyle kartımı kabul etmedi nedense. Kadın geldi açtı bana sağ olsun. Monorail pahalı bu arada arkadaşlar. 6 dolar. Ama istasyonda müzik falan çalıyor. <laughs> Güzel, ilginç, ilginç bir durum yani. Son durağa kadar gitmeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Sondan iki önce falan ineceğim. Zaten çok az durağı var. Yani bana bütün Las Vegas'ı dolaşıyor demişlerdi ama pek öyle değil. Şu işte o park edemediğim yer burası. Tesla'ya bütün hep Tesla araçları var. Bununla birçok yere ulaşabilirsiniz diyor. Ama otobüsle gitseniz daha iyi. Bence saçma bir şey. Hatırlarsanız ben dönme dolabın içindeydim. Bu durağa gelmeye çalışıyordum. Ama bulamadım bir türlü girişi buradan. Ta öteki durağa yürüdüm. Dönerken de diğer tarafa otururuz. Böylece iki yerde çekeriz ama otoparkların arasından gidiyorsunuz. Yani bir manzarası yok. Ve bakın gene nereyi gördüm. Konser bitmiş mi ya? Herkes çıkıyor dışarı. Saat kaç oldu ki? Saat 11 olmuş ya. Normal 8'de başlamıştı. Zaman çok çabuk geçiyor arkadaşlar Las Vegas'ta. Hiç anlamadan saat 11 olmuş. Yalnız güzel olan şey her yer hemen hemen 24 saat açık. Şimdi bu durakta ineceğim ben. Burada normal Amerikan evleri var. Marketlerde falan bile kumar makineleri var.
Monorail ilk olarak 1995 yılında açılmış. Bugünkü uzunluğuna da 2004 yılında kavuşmuş. Las Vegas Monorail'i işleten şirket Eylül 2020'de iflas etmiş. Daha sonra sistem Las Vegas Kongre ve Ziyaretçi Otoritesi'ne devredilmiş.
Şuradan güzel bir köşe buldum arkadaşlar. High Roller'la Sphere'i buraya koyacaksınız kamerayı. Bütün gün çekimini yapsın böyle. Şimdi bu duraktan da karşıya geçeceğiz. Southbound kısmına. 8 dakikada birmiş zaten. Ondan sonra oradan MGM'e geçiş yapacağız. Burada da reklam olan vagona denk gelmişiz. Önceki vagonda halbuki ne kadar güzeldi. Yani monorail'in çok bir numarası yok. Deneme için isterseniz binin.
Monorail Strip'e paralel bir şekilde uzanıyor ancak Strip'e ulaşmak için mutlaka yürümek gerekiyor. Direkt Strip'in içinde bir durağı yok. Yerel halka indirimli bilet satsa da yavaş olması ve bilet fiyatlarından dolayı fazla kullanılmıyor. Ben de açıkçası çok sevmedim. Monorail'in trenlerini uçakla üreten Bombardier firması üretiyor. Ancak bu firma artık tren üretimi yapmayacağından dolayı 10 yıl içinde mevcut trenler ömrünü tamamladığında Monorail'in de kapanması bekleniyor. Kapanma yerine Elon Musk'ın asrın fütüristik projesi olan The Loop'a da devredilmesi söz konusu olabilir.
The Loop'u ilk incelediğimde metro olarak düşünmüştüm ama bu tünellerdeki Tesla'lar olarak biliniyormuş. Mantığı da şöyle: arabalar için bir tünel inşa edip belli aralıklarla istasyonlar yapmak ve insanların bu istasyonlarda inmelerini, eğer inmeyeceklerse de durmadan yola devam etmelerini sağlamak. Yani bir metro hattında araba kullandığınızı düşünün. Tüneldeki arabalar Tesla olacak, ortak kullanım olacak ve muhtemelen de otonom sürüş içerecek. Böylece 12 kilometrelik yolu 8 dakikada kat edebileceksiniz. Bu metro hızını normal araba konforuna ulaştırabilecek bir proje. Metrodan en büyük farkı da isteyen insanların istediği istasyonlarda durarak hız kazanması olacak. Yani bir metroya biniyorsanız eğer 50 durak boyunca o tren gidiyor, inenler iniyor, binenler biniyor. Ama burada tren olmayacak, bir sürü araba olacak o tünelin içerisinde. İneceğiniz istasyonda park edip yola devam edeceksiniz. Sizden sonra gelen o arabayı alacak, başka bir yere götürecek. Elon Musk'ın bir iddiası da istasyon açmak çok kolay olacak. Bir bölgede diyelim istasyona ihtiyacınız var. Hemen bir delik delip bir istasyon açabileceksiniz diyor. Nasıl bir şey olacak onu bilmiyorum. Bir daha gitmek kısmet olursa eğer onu da test ederiz.
Arkadaşlar pretzel aldım. Hem biraz acıkmıştım, hem de pretzel yemek istiyordum zaten. Çok da güzel sıcak duruyor. Kız elime verdi. Bir de 100 dolar bozdurmak istiyordum. Bir amacım da oydu. Kız da biraz nazlandı hatta ama bozdu. Şimdi bir yer bulup bunu yemeye çalışacağım. Çünkü sıcak sıcakken yemek istiyorum. Çok güzel ya. Bizim damak tadımıza uygun. Alırsanız tuzlu almayın ama. Çok tuzlu çünkü. New York, New York'a geldik arkadaşlar. Pretzel, mretzel falan bayağı oyalandım ama 20 dakika en az yürümüşüzdür. Burası da böyle New York yapılarının olduğu bir yermiş. Burada da roller coaster var. Ona binip böyle turlayabiliyorsunuz içinde. Şimdi bir gidelim bakalım yakınına da. Belki ilginç bir şeyler orada da vardır. Şu her şeyi camla kaplama olaylarını sevmedim ama buraya da bir AVM yapmışlar. Karşısı da arkadaşlar Excalibur. Burası da çok kale gibi bir tane otel. Oraya gitmeyeceğim. Planlarım arasında oraya gitmek vardı ama oraya atacağım. Burada New York, New York yapıp ondan sonra döneceğiz. Benim hayalim bu binaları böyle görebileceğiniz gözlem alanı falan gibi bir şey olmasıydı ama binalar otelin içerisindeymiş. Otelin binalarıymış. Yani o yüzden içine girsek de çok fazla bir şey, çok fazla bir fark olmayacak. Çok da görülecek bir yer değil. MGM binası, içinden çıktığımız bina. Sadece şu roller coaster olayı için buraya gelinebilir. Roller coaster'a da binmeyeceğim ben. Roller coaster'lardan zaten korkuyorum, geriliyorum biraz. <laughs> Şimdi boşu boşuna kendim para vererek geldirmeye de gerek yok. Bir tane strip bar buldum bu arada, gördüm. Ama yani Tayland'dakilerle kıyaslanmaz. Yani bildiğiniz gece kulübü. Kızlar dans ediyor içerisinde. Olay bu. Alıştığımız Amerikan tarzı strip bar gibi değil. Şurası Coyote Ugly. Birkaç tane daha var. Daha club tarzı çalışan var. Bu şekilde arkadaşlar. New York, New York'ta bu şey böyle. Burayı böyle güzel yapmışlar. New York sokakları gibi. Böyle bir New York havası yaşayabiliyorsunuz. Şöyle bir alanı da alalım. Next Station Fremont Street arkadaşlar.
Yaşlanmış ya David Copperfield. Tabi saat şu an geç olduğu için evinde uyuyor büyük ihtimal. American Magicians'lar tarafından verilen belgesi var. The Strip'teki ve bu kumarhanelerin falan olduğu yerlerdeki gezimizi şu an bitirdik. Gecemizin son durağından bir önceki durağı olan Fremont Street'e geçeceğiz. Oraya da arabayla geçmeye karar verdim. Umarım oradaki park yerleri daha ucuzdur. Bir 10 dolara falan bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Otobüsle gittiğinizde çok zaman alıyor. Yani 45 dakika verdi şu an otobüsle. Şimdi araba burada zaten 45 dakikada geri geleceğim, 1,5 saat. Mantığı olmayacak yani. Yani bu binaların falan hepsine zaten baktık. Gayet güzeller hepsi. Zaten bugün son gecem Las Vegas'ta. Yarın yeni bir macera ile Los Angeles'a geçeceğiz. Bakalım orada nasıl olacak. Los Angeles'ta arabayla geçeceğim. Arabayı da ayın 14'ünde bırakıyorum. Yani 2 gün Los Angeles'ta araba benimle olacak. Şurada da Miracle'ın, Planet Hollywood'un girişi var. Bu Gordon Ramsay burayı bayağı bir şey yapmış. Her yere şubesini açıyor. The Strip'te de bir tane şubesi olacakmış. Her yerde ilanları var. Gene sizleri gelişmelerden haberdar edeceğim. İçki içmeyin, kumar oynamayın, eskort kızları aramayın <laughs> sakın. Yoksa işin içinden çıkamazsınız. PF Chang's, PF Chang's ya da Moğol restoranı. Bu Etiler'de de vardı. Moğollar biliyorsunuz Türkleri aslında Anadolu'da iten unsurlar yani. Moğollarla yaptıkları savaşlardan Anadolu'ya doğru itiliyorlar. Eğer ki o savaşlar olmuş olmasa Türkiye bayağı güçlü bir durumda olabilir. Çünkü onlarla uğraşmaktan Avrupa'ya da fetihlere çok bulaşamadılar. Moğollar, Cengiz Han özellikle açısından çok olumlu şeyler yapmamıştır. İyi ki dün çıkmışım, tembellik yapmamışım. İyi ki her yeri gezmişiz. Gene Paris Tower'ın oraya geldik. Burada böyle fotoğraf çektirmek isteyen falan kızlar oluyor arkadaşlar. Hepsi de bahşiş bekliyor, bilginiz olsun. Eyfel Kulesi'nin bir de dibinden çekeyim size. Buradan çekmemiştim video galiba. Bu nokta da gayet güzelmiş. Aynı yerlerde dolandık ya genel olarak. Söz verdiğim gibi arkadaşlar burayı da size çekiyorum. Burası benim otelin olduğu yerin gazinosu. Benim odadan gözüken yer hatta. Kasino girişinden giriyoruz. Otel de var burada. Normal bildiğimiz klasik kasino işte yani. Hani çok fazla bir şey yok, numarası yok.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Burası bayağı old style'mış. Öyle yemek alanları falan da var arkadaşlar. Ben hatta burayı sona bırakmamdaki sebep de aslında burada yemek yerim diyeydi. Ama burada yemek yememe gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi 5 dolarımızla burada bir şov yapalım. Kredimiz 500 kredi. Şöyle kolumuzu bir çekelim bakalım.
Hadi bakalım. Bir kere daha deneyelim. 392'ye düştü. Hadi bakalım bir kere daha deneyelim. Aa, kazandık, bir şey kazandık. 60 0.60 cent kazandık. Hadi bakalım bir kere daha deneyelim. Şuna basacağım bu sefer de. Şu neyse. Bu 27 uğurlu geldi. Bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Bu kazandığımızı şey yapıyor ya. Ha, kazandığımı ekliyor oraya herhalde. Tamam. Şunu şey yapacağım. Sıkıldım şimdi artık. Şu 81'e bastım arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak. Gene 27 diyelim. Repeat the bet diyelim. Ha, repeat the bet deyince kolu çekmiyormuş. Kolu çekmeyince ne alakası var canım? Bunun işin zevki kolu çekmekte. Bir kere daha deneyelim. Good luck. Güzelmiş. 5 dolara 10-15 kere kol çekmiş olduk. Hadi bir kere daha kazanalım ya. Evet, kredilerimiz bitiyor artık. Yavaş yavaş. Yine kazandım. 1.90. Tamam, 1.90 alalım o zaman. Cash out diyelim buradan. İyi, 5 dolar koydum. 2.43 kazandım. Güzel. İyiymiş o zaman. O zaman başka bir makine daha bulup bir 5 dolar daha koyalım bakalım. Sıradaki makinemiz bu arkadaşlar. Evet. Kredi 2.43 diyor. Şu Dragon's Way güzelmiş. Dragon's Way'e girelim. Ne yapacağımı anlamadım sadece. Ha, bu da şey ya. Böyle zekamı kullanabileceğim bir şey istiyorum da o yüzden. Ne oldu şimdi? Aa, şeyler değişti. Şurada oyun isimleri vardı, onlar değişti. Hadi bir kere daha döndürelim. Tamam, Dragon's Way'den çıkmak istiyorum ben şu anda peki. Onu nasıl yapacağım? Yok. Bu neymiş? Spin. Bir şey oldu. Bir şeyler oluyor ama hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. 0.94 kazanmışım. İyi, Allah razı olsun. Bir kere daha döndürelim. Olmadı. Bir kere daha. Şuna basınca kazanıyordum. Bir kere daha bir döndüreyim bakayım. Bir kere daha. Evet, bir şey daha kazandık. Tamam, bitti herhalde. Görüyor musunuz? 2 dolar 43 lira nasıl şey yaptı? Cash out desek ne olacak?
0.27 sentimiz kalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kumarcı kazandı. Burayı da bu şekilde size göstermiş oldum. Bir kumarhanenin içini, bir bataklığın içini siz de görmüş oldunuz. Aman diyeyim, sakın böyle şeylere takılmayın. Bunlar güzel şeyler değil. Kumar iyi bir şey değil. Otelimize dönüp artık uyuma zamanı. Las Vegas'taki son gecemizde burayı da size gösterdim. <laughs> Buraya arabayla geldim bu arada. Çok yorulmuştum çünkü. Dediğim yürümeyeyim. Bir de otelden buz alacağım şimdi. Burası yalnız devasa bir yer, görüyorsunuz. Yani Las Vegas'ta zaten her yer devasa. Yani devasa olmayan yer yok diyebilirim. Bu yüzden de zaten o binaların arası falan öyle o kadar uzun sürüyor yolda gitmek. <laughs> Buz kaplarım da bunlar. Otelde buz ücretsizmiş bu arada.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.